23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun.
23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bugün 23 Nisan, atamızdan armağan. Sevgiyle kol kola birleşsin tüm dünya. Bu şarkı tüm çocuklara. Sevgiyle kol kola birleşsin tüm dünya. Bu şarkı tüm çocuklara.
Biz dünyaya gelmeden her yeri düşmanlar almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramımızı.
Umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Gözleri ufuklarız, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları.
23 Nisan kutlu olsun. Bitti.